Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda kimsecikler yok, tek başımayım. Skinim değişti. Aslında Berat'ın çarı neyse.
Ya benim değil.
Berat'ın neyse yani şey. Kaçıncı bölüm hatırlamıyorum. İnşaata gideceğim ben şu
Survival Games 4.
an. Aynen. Bunu çok seviyorum. Ölmezsem iyidir. Gelmeyin lan. Hayır. <laughs> Fail bir.
Fail ya.
Oh, kimse gitmiyor.
Bence gidiyorlar da.
Biraz sonra oyunun sesini kısacağım, fazla geliyorsa pardon. Oba. Oh yeah.
Tabii siz bir
Bir de yay çıksa. Dur şu oyunun sesini kısayım hemen. Tamam. Şimdi iyidir. Yarın okullar açılıyor. Videolar hafta sonları gelir herhalde. Çünkü çekebilecek gibi görünmüyorum ben. Değil mi Berat?
Ne yani?
Ve şimdi ama hafta sonu çekerim. Çekmeye çalışırım. Ve videonun şimdi Berat da gelecek yani.
Ya nasıl gel?
Ve oğlum şey var ya dayım.
Ha.
Sonra işte öyle olacak işte. Başka. Heh. Bu videoda bir duyuru yapacağım. Uf. Bu videoda duyuru. Oo, ananım gelme lan. Gelme lan. Bırak abi. Abi lütfen bırak peşimi. Artık duyurumu yapacağım. PlayStation 3'te artık videoya çekmeye başlayacağım. GTA 5 Online'da çekeceğim. Çünkü ama online çekeceğim.
Bak bu videoyu kaybedersen de koy Muhammed.
Aynen.
Şimdi şurada ölürsen bile koy.
Abi bırak peşimi ya. Al demir atayım. Git ortada kılıç yap. Git ortada kılıç yap.
Umurumda değil abi.
Lan MK. Abi bende ne vardı peşimden geliyorsun? Bak kaç tane chest atladık abi. Bak adam bile var, onu kovala. Oo! Aha ananın bir ses duydum. Oh! Oh, Allah razı olsun.
Yağmur.
Dur şurada yiyeceğim Berat. İlk önce bir yemek. Aha.
Aa adam ben sizlerden vurmuyorum.
Onu ben rahat alırım. Iron setim çünkü.
Aha adam şu.
Ama önce o dolarsa işler biter.
Yo şurada. Nerede ya? Aha. Evet o adam. Abonelerimiz çok az. Yani videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Tam kanalı yeni kurdum da. Nasıl tutturamadım lan? Heh.
Ne yapıyor la bu?
Lavuk. İyi ok çıktı adamdan. Ya keşke demirimi atmasaydım neyse.
Aynen, sonuçta yüzünü bırakmamıştı.
Şimdi şuradaki yere çıkacağım ben. Kimse çıkmadıysa. Şurada bir double chest var da neyse ya. Hiç uğraşmayacağım. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sıkılıyorum. Aha.
Yayla düşür onu.
Yok o kadar çıkmıyor.
Yemedi.
Alırım ki ben.
Alamaz. Iron kılıç.
Iron kılıç.
Galiba, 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 galiba.
Ben de Iron set taş kılıcım.
Var mı lan bana yan?
Artist misiniz lan?
Var mı lan bana yan bak.
Skinimden güzeli mi var lan? Hayır adam yapıyor, adam biliyor.
Bu arada bazıları skin'i sik sanıyor.
Berat.
Neyse tamam, şimdi onu
Aha, deathmatch. Ben bu videoyu koyacağım.
kesin. Ne Iron kılıç, ay Iron set adam kesin vardır.
Ben de Iron setim.
Yo.
Evet. Chestplate hariç Iron setim. Iron setim. Adamcık neredesin? Oh! Onun! Bu videoyu koyacağım. Şerefimle öldüm. Sen be.
Armorunuz aynı, aslında aynıymışsınız. O kafalık ay. Bu arada arkadaşlar bazıları bilmiyor. Altın kafalık, chain kafalık ve gold kafalık hepsi aynı koruyor.
Dur ben söyleyeyim. Çok uzatma. Ay, abi öf. Bu oyun bendeydi ya. Bu adam olmasa.
Ha değilmiş.
Yo o üçü, o ikisi kapışsa ben de giderdim.
Yok değil.
Neyse ben bu videoyu koyacağım.
Deathmatch'i izlesinler.
Aynen. Ama her zaman da kazanacak diye bir şey değiliz yani.
Ya MCSG zor yani.
Aynen. Sonuncu kolaydı.
Sen de söyle benim dediklerim.
MCSG zor. Bir de chain kafalıkla altın kafalık, iron kafalıkla aynı koruyor. Bilmeyen arkadaşlar bilsin. Zincir botla altın bot aynı koruyor. Deri de aynı koruyor. Sadece iron. Onlardan bir fazla koruyor.
Ve Diamond.
Diamond'ı biliyorlardır zaten.
Tamam.
Abi ben bunu çok rahat alırdım ya. Neyse artık.
Aha abi tam da dediğin oldu he.
Hadi, hadi Diamond kılıç al şunu.
Bence ben tahta baltalı tutuyorum.
Al şunu. Aynen ben de onu tutuyorum. Hadi sık.
Sık sen okunu.
Yapma, yapma.
Oha adam iki. Oha.
Adam hack o kadar fazla tutturması mümkün değil. Hadi çarpılsın, çarpılsın lütfen.
Çarpılacak. Çarpıl.
Ye.
Helal.
Golden Apple değilmiş ha.
Ya.
Golden Carrot'mış. Abi çarpılsana. Oradan çarpılman lazım. Oha ne oluyor lan? Çarpılacaksın mı? Kardeş sana soruyorum. İyi taş kılıcını aldı. Hadi. Hadi kardeş alırsın onu sen. Hadi. Hadi.
Telefon çalıyor, duyan var mı acaba?
Yok ya ben bile zor duyuyorum. Hadi. Hadi abi. Bir kere.
Abi çok büyük hata yaptı ama. O gitti yumruktan daldı ya.
Aynen. Abi bir kere çarpılsa alacaktı. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayvan beni vurdu. Hoşça kalın yani. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Haydi bay bay.